İnsanlık tarihinde hangi insan türleri vardı? Homo Erectus. Erectus, günümüzde cinsel temalı, erekte olmak, ereksiyon gibi anlamları bulunan, kalmak, dikilmek anlamına geliyor. Homo habilis'lerden farkı ise artık dört ayak üzerinde değil, iki ayak üzerinde durmaları. Yani ayaklarımızın üzerinde durabiliyorsak Homo erectus türündeki insanlara bir teşekkür borcumuz var. Homo rudolfensis. Soyu tükenmiş hominid türlerinden olan Homo rudolfensis'lerin varlığı, antropolog Richard Leakey ve zoolog Meave Leakey tarafından bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kenya'nın Koobi Fora bölgesinde tespit edilmişti. Valery Alekseyev ise bir kafatası fosilinden yola çıkarak bu türü ayrı bir tür olarak tanımlamıştır. Homo Ergaster. Çalışan insan anlamına gelen Homo Ergaster ile insan türünün artık eli iş tutmaya başladı. Yani önce dört ayak üzerinde duran sonra yalnızca iki ayağını kullanan insanlık, Homo Ergaster ile artık farklı aletler kullanmaya da başlamış oldu. Bütün bunlar bir nokta üç milyon yıl önce yaşanmış. Homo Antecessor. Latince'de yerleşen, keşfeden anlamına gelen Antecessor insan türü, yerleşik hayata geçmeye başladı. Daha önceden ellerini kullanmaya başlayan insanlık, sonra bu aletlerle mağaralardan çıkarak barınaklar inşa etmeye ve burada yaşamaya başladı. Günümüzden yaklaşık bir milyon yıl önce. Homo heidelbergensis. Heidelberg, Almanya'da bir şehir, bu insan türüne Heidelbergensis denmesinin sebebi ise ilk fosillerinin burada bulunmuş olması. Yavaş yavaş Avrupa'ya göç etmeye başlayan insanlar, artık aralarında anlaşabileceği basit yapıda diller oluşturmaya başladılar. İlk konuşan insan türü olarak Heidelbergensisleri göstermemiz yanlış olmaz. Homo neanderthalensis. Neandertal'da Almanya'da bir vadinin ismi ve tıpkı Heidelbergensisler gibi bu türün de ilk fosillerine burada rastlanmış. Modern yapısının ilk başlangıcı olarak kabul edebileceğimiz Neanderthalensislerin D N A'sı ile modern insanın D N A'sı, yüzde doksan dokuz virgül beş oranında aynı. Artık kendilerine ait bir dil oluşturarak, insan gibi anlaşmaya başlayan bu insan türleri, ölülerini dahi gömmeye başlamışlar.
Homo sapiens. Sapiens, Latince'de akıllı, zeki anlamına geliyor. Şu anki insan türü olan sapiensler, yüz bin yıl öncesinden günümüze kalan tek insan türü. Dik duruş ve iki ayaklı hareket ile karakterize büyük maymunların bir kolu olan insansı kanadının geriye kalan yegane üyeleridir. El becerisi ve gelişmiş alet kullanımı, ayrıca daha büyük, daha karmaşık bir beyin ve toplumsal organizasyon konusunda genel bir eğilim taşıyan bir türdür.